İyi bir yatırımcıyım Cüneyt. Bu işlerden, siyasetten bile daha çok anlarım.
Onun farkındayım.
Kavga çıkarmayayım diye söylemiyorum ama neyse.
Çok iyi yatırımlar yaptığını görüyorum. Yani gayet iyi yatırımlarının şeyi değil. Özellikle siyasi yatırımların çok iyi Rasim'cim.
Ya
Evet
Ben o zaman
Cüneyt yapma.
Aykut Bey.
Şimdi popülizmi yapan sensin.
<laughs>
Cüneyt, ayrıca sen de Cüneyt.
Yok. Hayır.
Cüneyt sen de iktidar medyasının bir mensubusun yani. CNN Türk mensubu.
Estağfurullah.
He, kolay kolay.
Estağfurullah yani.
Bakıyorum şimdi burada muhalefete oynuyorsun.
Şey yapmayalım yani.
Sonra iktidar medyası CNN Türk'te çalışıyorsun. Yapma yani. Hem böyle yap.
Evet, ona bağımsız gazetecilik diyor Rasim'cim. Bunları öğreneceksin yavaş yavaş yani.
Bağımsız değil. Bağımsız gazeteciyse iktidar medyası CNN Türk.
Nasıl başbakanların, Amerikan başkanının sesi kesileceği gibi bağımsız gazetecilerin olacağını da öğreneceksin, alışacaksın.
Ya Cüneyt'ciğim bağımsız gazetecisi ama iktidar medyası da mensubusun.
18 yıldır pek alışmadın o yüzden şey. Ya işte öyle mi?
Yanlış mı?
Yıllar önce sen hiç kimse ekranı çıkarmazken kim çıkartıyordu? Ben çıkartıyordum seni ekranı.
Ya ben hayır demiyorum ki o zaman Aydın Doğan medyasıydı.
CNN Türkiye ana akım medyaya gelirken.
O zaman Aydın Doğan medyasıydı.
Şimdi nerede konuşuyorsun şu anda? CNN Türk'te mi konuşuyorsun?
Ya karşı çıkmıyorum. Hayır.
Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalında mı konuşuyorsun?
Ya Cüneyt karşı çıkmıyorum. Ben seni de eleştirmiyorum.
Nerede konuşuyorsun şu an?
Hayır. İyi de bir şey diyeceğim. CNN Türk iktidar medyası değil mi? CHP gelmiyor mesela değil mi?
Bir tane program yapıyorum. Bir tane yok geliyor gayet. Benim yaptığım programlara geliyor.
Gelmiyor CHP'liler.
Geliyor.
Gelmiyor CHP'liler.
Sen şu anda bu konuşmaları nerede yapıyorsun?
Ya fark etmez. Ben sana bir somut bir şey söylüyorum.
Ne fark etmez.
Ya sen bak.
Bak somut bir şey söyle. Neredesin sen şu anda?
Sen şu an muhalefetçilik oynayıp popülizm yapıyorsun.
Sen şu anda neredesin?
Ben bir şey demiyorum. Yap. Ama ben bir yandan da diyorsun ki ben de diyorum ki yani sen yani hem kel hem fodul.
Ah canım ya. Yani bunu da senden böyle şey.
Yani hem orada oynuyorsun hem burada oynuyorsun.
Ben hem kel hem fadılım.
Onu söylüyorum sana.
Rasim'cim bunlara alışmadın. Çünkü uzun zamandır şuna alıştınız. Ya bizden ya düşman.
Ya alışmadık değil.
Ya düşman ya bizden.
Ben karşı çıkmıyorum.
Sen de buna alıştın yani.
Ya bak yaptın.
Sen de o şeyin başıydın.
Ne?
En son dayak yiyene kadar bunun başıydın.
Çağırdın, ben yayına geldim.
Ne zaman ki dayak yedin, şey oldun. Ne zaman ki o kuyuya düştün, bizim neler yaşadığımızı anladın. O yüzden de şimdi böyle konuşuyorsun.
Ya Cüneyt'ciğim, Cüneyt bak benim bir şey dediğim yok.
O yüzden şey yapmayalım yani bu şeyde YouTube'da biliyorsun bak televizyonda bunları ya işte anlıyorsun.
Ya baba bak benim dediğim yok. Ben tespit ediyorum. Ben sana ben bunu olumsuz anla demiyorum ki.
Ne ki yani? Ekonomiyle de tespit ediyorsun. Onu da